Merhaba arkadaşlar. Bugün Tara'yla birkaç tur atıp <clears throat> Tara'mızı yükseltmeye çalışacağız. Ben Tara'yı 2 gün önce çıkarttım. Bu hesap çok şanslıymış.
Abi ben ne zaman olacağım?
Arkadaşlar, bu videoma güzel bir beğeni gelirse size kardeşimi tanıtacağım. Tüh, öldüm. Benim bu robotu almam lazım. Tamam. Daryl'ı da aldık mı maç biter. Kazandık arkadaşlar. Taramız 12 rütbe oldu. Arkadaşlar bir tur daha atıyorum. Bu sefer Frank'le bir tur atacağım.
Abi sana bir şey diyeceğim. Frank'i ben çıkarttım de. Neyse.
Arkadaşlar, bu Frank'i kardeşim çıkarttı. Tara'yı da ben çıkarttım mega kutudan. Bu hesap çok şanslı. Şansı böyle devam ederse bu hesabı kasacağım. Bir rakip bulamadık. Ha, bul.
Boya beşlik, biz dörtlük.
Aldık El Primo. El Primo, El Primo ya. Allah, bul. Seni keseceğim. Gel bakalım.
Robot git ona ha. Ben de öbür taraftan sıkıştırırım onu. Hesaplaşma. Hadi gel El Primo. Bu turda birinci olmaya çalışacağız. İkinci galibiyetimizi de alıyoruz. Arkadaşlar genel olarak video bu şekildeydi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.